Haftası münasebetiyle Cunda Turizm Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi tarafından hazırlanan Turizm Haftası ilçe kutlama programına hepiniz hoş geldiniz.
Turizm, günümüzde sadece ekonomik bir faaliyet olmanın ötesinde ülkelerin dünyaya açılan penceresi, kültürler arası köprülerin kurulduğu bir alan haline gelmiştir.
Ayvalık'ın esintisine kapılıp denizini seyretmeli. İnsanlarına kulak vermeli. Gözyaşının da hikayesini dinlemeli.
Buradan bir oradan komutanım. Ha bak.
Şeyi var hocam, araçları. Biz onu kullanıyoruz. Çocuklar öğreniyor onu. Tasarım.
Can Şişman Güzel Sanatlar Lisesi olarak hazırladığımız konserimize hepiniz hoş geldiniz arz ederim.
Söyleyemem sorma, nöbetlerdeyim, başım duman.
Domates sulandırır. Hazır hazır.